Reklamdayız, reklamdayız, reklam. Merhaba arkadaşlar, reklamdayız şu anda. Hemen buradan sizlere Duolingo'yu göstereceğim. Burada hemen geçeceğiz. Hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar burada istediğiniz dili öğrenip hemen buradan sizler profil oluşturabiliyorsunuz. Burada dersler var. Burada istediğiniz ifadeler, temeller, temel bir buradan çalışabilirsiniz. Hatta ama ve lakin burada her şey var. Toplam puan. Burada sizin profiliniz oluyor. Normalde bu benim profilim. Ee, başarılar var. Daha doğrusu. Burada daha böyle açılınca buradan çalışabilir. Hatta sınavınız varsa orada yani oradan yüksek notlar almak için çalışabilirsiniz. Mesela burada insanlar var. Belirteç var. Burada güzel şeyler var. Bence iyi. Neyse. Burada sitede dondurma. Böyle bir şeyler var arkadaşlar. Giysiler diye. Neyse. Videomuza geçelim. Vakit kaybetmeden. Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer T V. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Free Fire oynayacağız. Biliyorsunuz bu oyun çok iyi olmaya başladı. Hemen buraya geçelim. Evet. Hemen geldik. Ve iki yılı yeni versiyon. Hemen. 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 Arkadaşlar geldik oyuna. Arkadaşlar buraya geldik şu anda. Ateşimizi yapalım. Çok güzel.
Hemen buraya geçelim. Arkadaşlar Fenerbahçe olanlar lütfen aşağı like atsın, yorum yapsın. Fenerbahçe'nin yani Fener maçı var. Fenerbahçe Göztepe. Arkadaşlar ne güzel dokuz on kişi yapmıştık. Yapmıştım ben öncesinde. Güzeldi. Neyse bir beş on saniye gelsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar atladık. Aa bağlantı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim.
Bebeler. Ne istiyorsunuz?
Hemen geldim arkadaşlar. Aa. Neyse. Arkadaşlar. Aa. Bu. Ha, bir tanesi burada. Arkadaşlar bir leş. Öldürdük şu anda da. Evet arkadaşlar. Bunları biraz sona saklayacağım. Arkadaşlar şu anda baktık ama kimse yok ki. Oha, biz öldürene kadar gün geçiyor. Neyse.
O çok sığmış. Arkadaşlar şimdi biraz bulalım. Muhtemelen buralarda değil. Ha. Abi. Arkadaşlar kim bu? Aynı biri. Bak. Arkadaşlar. İki lej aldık. Şimdi mermi alalım. Of arkadaşlar. Şu anda mermi depomuz tamam. Böyle görmeyelim. Bakın biz ta arkadaşlar şu ileriye gidiyor. Şu mantardan yiyelim. Ya sinirlerim bozuldu arkadaşlar. İkide bir yine arkadaşlar daha ikiye ama olmadı.
Hemen buradan şey yapalım. Ah. Ben öldürdük. üç yaş oldu. Arkadaşlar buraya az önce geleyim. Az savaş geldiği için bununla sıkacağım artık. Arkadaşlar şunu deneyeceğim. Zaten silahlarımız var. Arkadaşlar buraları saklanmak güzel. Yani en iyi saklanma yeri burası bence. Size göre nasılsa yorumlarda yazarsınız. Ben yeri güzel. Fena değil. Ama şu anda on dokuz kişi öldü ve güzel bir yerde olduğumuza inanıyorum. on yedi on sekiz kişi öldü herhalde. Hayır. Bir kişi ben öldürdüm zaten. Çok kişi yok. Oh. Bakalım. Oh. Evet. dört düştü. Evet, güzel oldu. Arkadaşlar bu videodan sonra kapatacağım ve size söyleyeceğim. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar dedim demek istediğim bir şey şu. Şurada arkadaşlar şurada bir şey var. Şurada. Evet. Arkadaşlar böyle bir şey duydum ve var. Ah, aha, aha. Ve geriye kaldı arkadaşlar. Atlayacağız arkadaşlar. Bölgenin küçülmesi az kaldı.
Arkadaşlar beş tane ne geldi? Bence iyi, güzel beş sayısı ama on kişi kaldı. Ben bir de ben onların arasındayım. Yani bu iyi bir şey. Geçelim şuraya. Arkadaşlar bunun kapışmasını istiyorsanız yazın, ne yapacağım ve bu sitede oturduğum için çağıracağım bir sürü kişi var. sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Aha, aha. Çık çık çık. Hadi. Ay çık. No, no. Evet. Arkadaşlar şu an son anda kurtulduk. Bu iyi de. Bir can daha. Arkadaşlar doldurmamız lazım. Evet. Evet. yedi kişi kaldı ve altı leş. Aa, bağlantısı diyor olmuyor. Arkadaşlar size de geliyordu, böyle olmuyordu. Evet. Ay bağlantısı var arkadaşlar. İnternette bir sıkıntı var. Herhalde. Arkadaşlar böyle arabayla öldürdüm. Bakın arabayla öldürdüm. Aha. Arkadaşlar hemen buradan bir çıkalım. Geldik şu geldik kişi öldürdük. Şunu alalım. Bu bize yeter de artar. dört kişi kaldık zaten arkadaşlar. Ve bayağı yeter. Evet. Şurayı biraz bir sıkalım.
Evet. Arkadaşlar bir, bir şey söyleyeceğim hemen. Buralarda bir yerde olabilirler. dört kişi. Tabii ki dört kişi de arkadaşlar iyi. Ve kapışacağız arkadaşlar bu dört kişi de. Bence iyi. Yani bizim kalmamız bile güzel. Evet, bu mantarlardan ya bunlar iyi. Ye. Mantar iki seviye açıldı ve güzel oldu. Evet. Şu an aha arkadaşlar. Ay. Ah be. Arkadaşlar yenildik. Kaç kişi öldürmüş? on kişi öldürmüş. Neyse, güzel dayandık. Bu video için dayanma için bir like patlaması gelir. Evet. Neyse o zaman arkadaşlar videomuza bu kadar diyelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve dokuz like olursa bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Ama hafta sonu çekeceğim arkadaşlar. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Reklamdayız şu anda. Evet, görüyoruz. Reklamdayız. Arkadaşlar merhaba. Ben Ömer. Bildiğiniz gibi size Free Fire'ı tanıtacağım. Arkadaşlar hemen geçelim. Arkadaşlar hemen buradan istediğiniz hemen, hatta ben kameramı açayım. Burada istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar karakterler var. Talep etti. Hızlı koşanlık. Burada size ilk geldiğinizde üç seviye falan geçebiliyorsunuz. Burada paketler var. Bu paketlerinizi istediğiniz şeyi alabilir. Yani hızlı koşabilirsiniz. Burada giysiler var. Hemen size göstereyim. Zırhlar var. Kaslar var. Mesela şimdi deneyelim.
Ben de zaten burada beş tane. Bu da bu da böyle. Neyse. Bay bay. Görüşürüz.